Şimdi sana şair ve yazarların lakaplarını soracağım. Hazır mısın? Hazırım. Hadi başlayalım o zaman. Katip Çelebi, Hacı Kalfa Halife, Namık Kemal, Vatan Şairi, Hürriyet Şairi, Baki, Şairler Sultanı, Nedim, Lale Devri Şairi, Yusuf Ziya Ortaç, Çimdik, Refik Halit Karay, Kirpi, Recaizade Mahmut Ekrem, Ağıtlar Şairi, Arif Nihat Asya, Bayrak Şairi, Behçet Necatigil, Evler Şairi, Fuzuli, Izdırap Şairi, Cahit Sıtkı Tarancı, Ölüm Şairi, Sait Faik Abasıyanık, İstanbul Öykücüsü, Faruk Nafiz Çamlıbel, Deli Ozan, Çam Deviren, Yahya Kemal Beyatlı, İstanbul Şairi, Mehmet Akif Ersoy, Ümmetçi Şair, Ömer Bedrettin Uşaklı, Anadolu Şairi, Ahmet Haşim, Akşam Şairi, Cevat Şakir Kabaağaçlı, Halikarnas Balıkçısı, Neşet Ertaş, Bozkır'ın Tezenesi, Nuri Pakdil, Kudüs Şairi. Bravo!